Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan girelim bakalım. Girelim bakalım hangisine girsek. Solo'ya gireceğiz de. Şu Inside moda girelim. Aynen aynen. Gir lan. Abi çekilin la. Onu adamı sokmuyorlar ya bu. Hemen şu altındakini alacağım. Altındaki benim. Gerçi o adadakilerin hepsi benim. Niye öyle dediysem bilmiyorum. Hoppala. Hemen giy onu. Abi bir elmas kılıç çıksa iyi olacaktı ya. Buranın altında var mıydı başka bir yer? Aa evet var. Hadi elmas kılıç. Yes. Tamam, şimdi şu yenilenmeyi al şuraya. Şunu da şuraya al. Hızı da şuraya al. Tam hızı belki kullanmayız da. Tam iron set olduk. Çok güzel şu an. Hop hemen XP'leri doldur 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 doldur. Tamam. Şunu da şöyle koyayım. Bloğumuz yok mu bizim ya? Ha var mı? Tamam. Dedim bloğumuz mu yok acaba? Blok blok blok. Aa, adam gitmiş bile ya. Lan var ya, orada düşürsem ne efsane olurdu yalnız ha. Adam oradan yolu yapmış gitmiş direkt. O zaman biz de gidelim değil mi? Hadi bakalım, şu yenilenmeyi atacağım. Ve gideceğim. Hadi be. Ulan var ya, görmeseydi çok iyiydi ya. Gel gel. Neyse, gelmesen gelmeye. Şuradakini arkalayayım. Of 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 of. Bu ok çok iyiymiş ya, bunun oku. Tüh. Abi adam yayla resmen geçmiş oraya ya. Aa, burada da bu var. Şu alta bir geçeyim ben. Chest'te yok ki alabileceğim hiç. Aga bana chest bırakmadınız mı? Aa bu var. Oradan demin bir şey geçti ama. Aa koy şunu buraya. Tamam. Sen burada dur, tamam mı? Gelenleri indir, tamam mı abisi? Aslında var ya, onu şuraya falan koysaydık çok daha güzel olurdu be. Burada bekleyelim mi biraz sizce? Anam adam gelmiş. Kaybol. Ve GG adam. Çok güzel. Adam Ender Pearl'le mi geldi? Neyle geldi anlamadım.
Bir tane de orada var. Alttaki var ya, bir gelsin. Bilerek shift'e basıyorum. Gelsin şu alttaki. Hadi. Geliyor. Gel gel. Evet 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 evet. Evet evet, öl lan. Lan öl artık. Allah belanı versin senin ya. Geç Allah'ını seversen geç. O zaman şuna geçelim hemen. Hı. Of be. 3, 2, 1. Hemen şu üsttekini alayım da ondan sonra diğerlerini alırız. Şu yakındakileri alalım. Abi blok, en fazla da blok çıktı ha. Oh, elmas kılıç çıkınca bir an rahatlıyorum. Böyle blok hitle çünkü adamları uçurabiliyoruz ya. Harbiden iyi oluyor yani. Şu alttakinden de güzel bir zırh çıksa iyi olacak diyecektim ki ve çıktı ya. Ulan ben ne istersem o çıkıyor ya. Müthiş. Hemen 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 hemen. Bakın orada adam var. Şşş, hop. Hop. Onu bir düşürsek aslında var ya. O şerefsiz bizi mi bekliyor? Aha. Geç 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 geç. Çabuk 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 çabuk. Yes be. Clean up'ı böyle atarlar. <laughs> Çok iyiydi ya. Harbi diyorum çok iyiydi. Keskinlik. Tamam, keskinliği ver. Gel. Hadi. Hadi gel. Selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kız razı geç. Lan öl lan öl lan öl lan öl lan öl lan öl ya. Allah'ım ya. Hayvan gibi canı az kaldı ya. Uf geç ya. Canı bayağı azaldı ama. Neyse artık yapacak bir şey yok yani. Şu üstte bir şey var mıdır? Yok galiba. Tamam boş ver o zaman. Hemen in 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 in. Oba. Al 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 al. Ha. Giy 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 giy. Çok güzel. Tamam, setimizi aldık. Şimdi şunu da şuraya koy. Aga sen bir in oradan. Tüh be. Ulan adamı hiç vuramadım ya.
Ulan o adam nerelere gitti, ben hiçbir şey anlamadım. Dur bakayım. Şöyle bir gidelim. Kimse düşmesin amin. Kimse düşmesin amin amin amin. Amin. Adam buralara geldi değil mi? Aga bu adam ne yaptı ya? Aha bakın orada adam var. Hı. Geç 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 geç. Arkamızdan geliyor büyük ihtimal ama. Ay. Ben niye onu koyduysam? Ha, adam orada, adam orada. Allahu Ekber. Aldık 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 aldık. Aldık be. Of. Abi tüm eşyaları da alıp mı gitti ya o? Hadi ama, hadi ama. Hadi ama, hadi ama. Gel. Gel gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Of. Of of. Abi yenileme yok mu yenileme? Hii, adam geliyor. Abi canım çok az. Git lan. Anam onu da aldık lan. Al canını, onu da aldık lan. Abi ne yapıyoruz? Bir dakika, 3 kişi kaldı ama canım çok az. Canım yükselmesi lazım. Canımın bir an önce yükselmesi lazım. Hız mı hep bunlar? Niye yenileme yok? Oltayı al. Yay yok mu yay? Yay da yok. Abi. Ulan var ya, çok güzel oldu ya. Diğerleri nerede? Hadi düş lan. Ulan be. Aga bunlar ne yapıyor ya? Bunlar birbirine yakın herhalde. Aynen bunlar birbirine yakın. Allah Allah, ne yapsak bilemedim. İkisi orada, ben de buradayım. Chestler falan yenilensin de bir olmadı bakarız.
Şunları koyacağım hemen. Sen dur. Ulan ne oldu? Ha, chestler mi yenilendi? Oo, Ender Pearl tamam. Al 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 Ender Pearl'leri. Oo, Gapple'ları al. Şu Gapple'ın bir tanesini yiyeyim hatta. Al al okları al. Hadi bir tane yay çıksın ya. Bir tane yay çıksın ama. Hadi hadi bu el bizde inşallah. Yes, yay da çıktı. İşte bu. Orada mısınız hala ya? Sen ya biriniz ölün artık. Oralara Ender Pearl de atılmaz ki ya. Allah Allah. Hadi ama biriniz bari ölün. Hadi. Hadi öl lan. Onun canı bayağı azaldı da. Hadi lan. Ulan var ya buralara Ender Pearl de atılmaz ki ya. Uzatıyorlar anca oyunu uzatıyorlar vallahi. Oh yiyelim yapılarımıza bol zaten. At at bol bol at bol bol at. Oh chestler bir daha yenilendi. Ay bunlar mal ya. Vallahi mal çıktı bunlar. Heh, şuraya koyayım ben bunu. Abi Ender Pearl çıkmadı mı size? Daha niye gelmiyorsunuz? Hani şunu da şuraya koyayım bir tane daha. Yapılımız da iyice doldu. E hadi ama. Adam burada ne arıyor? Bir de vursaydık güzel olacaktı da. Abi git ya. Yapılım bol zaten. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Sen ne yapıyorsun? Durmadan yapıl mı yedirteceğiniz bana ya? Allah Allah. Hadi ama. Oğlum 30 tane yapıl yerim ha. Hadi be gülüm. Acaba atsam mı Ender Pearl, ne diyorsunuz? Adam attı ve öleceksin. Öl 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 öl. Öl lan. İşte bu ya. İşte bu ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ana ne uğraştırdılar beni ya. Daha nerede adam mı kaldı? Nasıl lan? Ne yapıyoruz? Allah Allah. Ne yapıyoruz? Bu bana mı saldırıyor ya? Ha şöyle ya. Lütfen ya. Ana. Kazandık, işte budur be. İşte budur be. Ama harbiden güzel oyun oldu yani. Videoyu da güzel bir şekilde bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve bana destek vermek istiyorsanız bu videoyu paylaşır ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.